Günaydın. Sabahın köründe <laughs> şu halde video açıyorum biliyorsunuz. Daha yataktan çıkmamış halde ki videolarım doğallığını yitirmesin diye. Bugün sizlerle evde böyle küçük bir vlog çekeceğiz. Yine bütün gün evde neler yaptığımı göstereceğim. Yaklaşık böyle bir saat, 1,5 saat yatakta yuvarlanabilirim. Uyansam bile, uyanık olsam bile. Siz de yapıyor musunuz bunu? Neyse, hadi şimdi gidelim pankek yapalım. Şu anda oyalanmaya vakit yok. Vlog çekiyorum bugün. Ay, kamerayı bir sabitleyemedim ya. Gerçekten şu an daral bastı bana. Heh. Oldu galiba. Okey. Şimdi şöyle bir yüzümü ben yıkayayım, bir dişlerimi fırçalayayım. Sonra bir kahve içeriz ve de IGTV videosu çekeceğim bugün. Beni Instagram'dan takip ediyor musunuz? İlla söylemem mi gerekiyor beni takip etmeniz için? Şuraya bırakacağım adresimi. Lütfen bu videodan sonra beni Instagram'dan takip edin. Orada YouTube'dan daha farklı makyaj videoları çekiyorum. Eğer ki merak ederseniz beklerim. Şimdi biraz yıkama jelimden alacağım. Yüzümü yıkayayım. Bir de nemlendireyim ki makyaja hazır bir cildim olsun. Şu anda bir de tuvaletten dışarı çıkamıyorum. Sesleri duyuyorsunuz belki. İçeride bir temizlik var. Hummalı bir çalışma var. Aynı zamanda da bütün camları açmışlar. Ben varım.
Gerçekten artık bence birbirimizi gırtlaklama noktasına geldik. Yani bu kadar bir arada kalmak, bu kadar evde kalmak no yaramadı bize. Bütün camları açmışlar içeride ve bildiğiniz böyle şey var. Fırtına var. Poyraz çıkmış içeride. Yani dışarı çıktığın an her yerin tutulur. O kadar. Bütün camları açmışlar. Sizde nasıl? Karantinadan sonra bu durumlar? Havalandırmayı açtı. Bak sesim duyulmuyor şu anda. Okey. Ay bilmiyorum ya. Neyse sağlığımız yerinde olsun da evde oturalım, sıkıntı yok ama yani gerçekten <laughs> bunu aldım bu arada. IGTV'ye nasıl bir video çeksem diye düşünüyorum bir yandan da. Nasıl bir makyaj videosu çeksem. O kadar çok makyaj videosu çektim ki sanki artık çekecek bir şey kalmadı gibi hissediyorum. Bana fikir verir misiniz video konusunda? Mesela özellikle makyaj konusunda hangi tür makyajları görmek istiyorsunuz? Bir de şöyle bir şey karar verdim. Yarın çeyizimde ne var videosu çekeceğim. Ve 2 gün sonra falan yayınlarım herhalde diye düşünüyorum. İstenen bir video, aslında çok merak edilen bir video olduğunu biliyorum. Çünkü ben de izliyorum YouTube'da hani çeken kızları falan. Hoşuma da gidiyor yani ne almışlar ne etmişler bakmak. Tabak seti aldım, çatal seti aldım. Ondan sonra kahve makinesi, düdüklü bilmem ne hepsini tam takım göstereceğim size. Daha tabii bir sürü eksiğim var bu arada. Bir de şimdi şu virüs muhabbetleri çıktı. Bilmiyorum ne olacak ya. Gerçekten o konuda da dertliyim. Yani gerçekten evlenmek için çok güzel bir <laughs> sene seçmişim. 2020 harika bir sene olmuş bunun için.
Aile bir arada. Ailede tek başımayım ve yapıyorum sizler için. Bir reklam filmi çekmek için bir sürü bir araya gelmesi gerekiyor. Ama şu an diş hassasiyetini hiçbir zaman ihmal
Mesela şimdi burada 2 tane sodam var benim. Ama ben bu sodalardan emin değilim. Sonuçta dışarıdan alıyoruz yani. Evet dışında bir jelatin var ama yine de dışarıdan gelen herhangi bir şeyi ellediğim zaman inanılmaz pis hissediyorum. O yüzden genelde şöyle yapıyorum. Buradan sıcak suyu açıyorum. <laughs> Ve bunun içine biraz tiril döküyorum. Şöyle. Döktükten sonra sıcak suyumu koyuyorum.
Evet, böyle köpüklü su yapıyorum. Köpüklü su yaptıktan sonra da şöyle sodalarımı içinde bir güzel yıkıyorum. Veya herhangi bir jelatinli ürünü fark etmeden. Hani böyle temizlendiğine inanıyorum. Ay şu kuşlar bir susmadı ya, üf. Evet, şöyle iyice ovaladıktan sonra bir güzel yıkıyoruz. Yoksun başımda, yalnızım yok sırdaşımda, kimse yok mu sen dışında, koydum altında elim taşında, gözyaşımda, dert başımda, gönder beni buradan ışınla, sordum yok dedi senin suçunda. <laughs> Ay biraz rap yaptım ben de kendimce burada. Şimdi IGTV videosu çekeceğim. O sırada tabii ki size göstermeyeceğim. Sürpriz. İstiyorsanız gidip beni Instagram'dan <laughs> takip edip videoma bakabilirsiniz. Çünkü bu videoyu yayınladığımda onu çoktan yayınlamış olurum. Onu bugün yayınlamayı düşünüyorum. Şöyle hafif böyle bir dalga yaptım saçıma. Şöyle yukarıdan topladım ama çok da jilet olmadı saçım. Neyse, önemli değil. Ay, şu anda saçlarım uçuşuyor. Hiç hoş durmuyor gerçekten böyle. Bakalım videoda bakayım ona göre, yoksa spreylerim. Neyse, ay nefes nefese kalmam benim. Şimdi video çekeceğim. Sonra size KFC tavuğu yapacağız arkadaşlar. Gerçekten böyle bir şey olamaz. Biz de daha yeni öğrendik. Birkaç sefer yaptık. Ve böyle bir lezzet yok. KFC tavuğuna 1000 basar. Gerçekten o kadar güzel oluyor. Videomu çekeyim geleyim, ondan sonra yapmaya başlayacağız. Hey yo, ben geldim. Makyajım böyle oldu. Makyajımın adı kedi gözü eyeliner. Galiba öyle yani. Öyle olduğunu düşünüyorum. Bayağı güzel bir eyeliner çektim. Baba bir eyeliner çektim. Şu iç kısımlara da. Daha böyle gözümü kedi gibi yaptım. Böyle nude bir ruj geçtim ve bu şekilde makyajım. Saçlarıma hafif böyle bir dalga yaptım ama biraz dağınık oldu. Öyle. Umarım beğenmişsinizdir. Gidin izleyin Instagram'dan. Hadi. <laughs> Bu ışık ne kadar kötü duruyor. Baksana şaşı gibi duruyorum şu anda. Hadi Instagram'a yürüyün. <laughs> Videomu izlemeden sakın geçmeyin. Beni takip etmeyi unutmayın. Şimdi şu üstümü çıkartacağım. Bu arada videoyu nasıl çektiğimi göstereyim mi size? Bak şok olacaksınız. Altın. Ne derler? Altın kaval üstü şişhane. Gerçekten şu an oyum yani. Bak. Köylü gibi. Altındaki pijamaya bak.
<laughs> Babaanne gibi, babaanneler giyer ya böyle eteğin altına don giyerler. Aynı onun gibi şu an sanki altımda bir çiçekli don var. Ayağımda bu pufidiklerim var. Üstünde leoparlı elbisem ve içimde siyah tişörtüm var. Nasıl? Bence bayağı iyi. Kombin şahane. <laughs> Tavuklarımızı böyle sosladık. Sosun içinde neler olduğunu eğer ki merak ediyorsanız size ayrıca bir bu KFC tavuğu ile ilgili bir video çekerim. Şimdi direkt yapım aşamasına geçiyorum ben. Bu burada beklerken batıracağımız bu kıtırını hazırlayacağız. Bunun için şu konfleksi kullanıyoruz. Biraz da galeta unu kullanacağız.
Covid-19 üzerine video konferans
Ay, çektim fişi yanlışlıkla. Ekmek de durdu. Heh. Şöyle rondonun içinde, bu arada galeta unu kalmamış evde. Sadece bununla yapacağım. Öyle de olur, fark etmez. Zaten dış yüzeyinde kıtır bir şey olması yeterli.
Üye ülkelerden acı güçlü ve karşı çıkıyor. Liderlerinin bu uzlaşmazlığa çözüm bulmak için önlerinde 2 haftalık müzakere süresi olduğunu yazdı.
Bu şekilde bayağı ince bir şekilde çekiyoruz.
Koronavirüsle en ağır şekilde savaşan İtalya'dan Avrupa Birliği gerek eleştirdi.
Şimdi bütün hepsini dökünce bunun içine tavukları da koyunca ıslanıyor. Islanınca da bu böyle hamur gibi bir şey oluyor. Islanmasın diye böyle azar azar koyacağız. Bittikçe ekleyeceğim.
Gerekirse teşekkür etmeden ayrı.
Ne kadar koyayım ya? Koy biraz daha. Tamam.
Şu şekilde yine marketin içinde bazı uyarılar her yere asılmış sosyal mesafeyle ilgili. Ekmek ve işte unun rafları yine boş.
Şu an o kadar acıktım ki resmen ağzım sulanıyor şunlar kızarırken. Böyle bir şey olamaz. Bu arada fırına patates de attık. Şöyle göstereyim size. Böyle. Bunları elma dilim kesiyoruz. Biraz yağ, kırmızı biber, işte pul biber. Ondan sonra kekik falan atıyoruz. Bu şekilde fırında pişiriyoruz. Çok lezzetli oluyor. Hem de daha sağlıklı yağda kızartmaktansa. Yani tavuklar zaten yağda kızarıyor. O yüzden. <laughs> Ay akşam oldu ya bayağı. Ben videoyu çek, yemek yap, bilmem ne, yemek ye, yemekleri topla. Normalde ben toplamam ama bugün ben topladım. Bulaşık falan yıkadım. Tavaları falan yıkadım içeride. Çünkü tavaları biz bulaşık makinesine atmıyoruz. Bulaşık makinesine atınca böyle bir şey oluyor. Üstündeki cilası gidiyor sanki. Attığınız derken mesela yumurta pişireceksiniz, yumurta yapışıyor. Pankek pişireceksiniz, pankek yapışıyor. Çok kötü oluyor üstündeki yüzeyi. O yüzden genelde bulaşık makinesine atmıyoruz. Elimizde yıkıyoruz biz tavayı, tencereyi. Onun dışındaki şeyleri bulaşık makinesine atıyoruz. Bilmiyorum siz de öyle mi yapıyorsunuz ama gördüğüm kadarıyla kimse de öyle yapmıyor yani. Tencereyi, tavayı herkes şılak diye atıyor bulaşık makinesine. Annem biraz dikkatli bu konularda. Plastik, tahta onları da asla atmaz. Zaten deterjan çekiyor diye. Öyle. Ya bu konuya nereden geldik? <laughs> Şöyle. Yemek yedik. İşte bulaşıkları topladık. Sonra ben çay yaptım. Şimdi çay içiyoruz.
Bir de o sırada video falan yaptım. Bu telefona IGTV'ye çektiğim videoyu yaptım telefondan. Ben IGTV videolarımı telefondan yapıyorum. Hatta şöyle göstereyim size de. Ama sessiz izleteceğim galiba çünkü telif yiyor ya YouTube'daki müzikler. Bir saniye. Ama şu an tam odaklamıyor. Heh, odakladı. Bu kadar yeter. Devamını görmek istiyorsanız gidin hemen Instagram'a. Bana abone olun. Abone olmadan çünkü izleyemez. <laughs> Instagram'dan hemen beni takip edin ve de videoyu izleyin. Ve de deyin ki ben senin vlogundan geliyorum. Bu kısmı izlemiştim. Instagram'a gitmemizi söylemiştin. Biz de geldik, senin videonu izliyoruz. <laughs> Böyle bir paragraf yazın altına. Hayır, sadece YouTube'dan geliyorum demeniz yeterli. Size cevap vereceğim. Yani genelde takipçilerim bakıyorum yazıyorlar. Bazılarına cevap vermeye çalışıyorum. Bazılarına veremiyorum. Bazıları çok komik oluyor. Mesela story'de falan paylaşıyorum. Çok seviyorum öyle komik olan DM'leri paylaşmayı. Öyle. <laughs> Ha?
Devam ediyor mu?
Vloguma devam ediyorum.
Ben gideyim, sen konuş.
Nereye gidiyorsun? Niye?
Konuşuyoruz.
Ay şu anda <laughs> resmen duygulandım. Şeyi izliyorum Netflix'te. Şimdi göstereceğim size. Şu. Bakın ismi burada yazıyor. Love is Blind. Şimdi şöyle konusu. 4 hafta süreleri var ve bir böyle ev gibi bir yer düşünün. 10 tane kız var, 10 tane erkek var ya da daha fazla, 15-15 de olabilir, tam bilmiyorum. Sonrasında ama bu erkekle kızlar birbirlerini kesinlikle görmüyorlar. Ve görmeden aralarında böyle bir oda düşünün. Sağına erkek giriyor, soluna kız giriyor. Ortada böyle bir duvar var. Hani ama ince bir duvar, yani sesin geçebildiği bir duvar. İkisi de oraya giriyor ve birbirleriyle konuşuyorlar. Ama hiç birbirlerini görmeden tamamen işte karakterlerini anlıyorlar, işte seslerini duyuyorlar, nasıl bir insan olduğunu soruyorlar falan filan. İşte hobilerini, bilmem nelerini, hayatlarıyla ilgili her şeyi soruyorlar ama birbirlerini asla görmüyorlar. Ve görmeden birbirlerine işte bazıları seviyor, bazıları sevmiyor ve sevenler birbirlerine evlilik teklifi ediyor ama görmeden. Sonra nişanlanmış oluyorlar ama hala birbirlerini görmemişler. Ve sonrasında nişanlandıktan bir gün sonra buluşturuyorlar bunları, görüştürüyorlar, böyle bir kapı gibi bir şey var, açılıyor falan. Neyse görüyorlar. Ondan sonra bir haftalık bir tatile gittiler Meksika'ya. Sonrasında da yaşadıkları yere geri döndüler.
Ve 3 haftalarını orada tamamladılar. Ve şimdi düğün günleri. <gasps> Oy, bir çift ve kız çok güzel, inanılmaz. Çocuk da öyle gerçi. Yani son güne kadar birbirlerinin evet mi hayır mı diyeceklerini bilmiyorlar aslında. Son bir gün önceden de görüşmüyorlar birbirleriyle. Bir tek o düğün günü görüyorlar. Düğün anı görüyorlar birbirlerine. Hani evet ya da hayır diyecekler. Kız evet dedi, çocuk hayır dedi ya, ben şok. İnanamıyorum şu anda olanlara. Şimdi hemen bir makyajımı çıkartacağım. Ondan sonra yatağa girerim. Biraz oyalanır, uyurum. Umarım videomu severek izlemişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Eğer ki beğendiyseniz alt kısma benimle yorumlara paylaşın. Ben de göreyim. Ona göre devamı gelsin bu karantina ev vlogları serisinin. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı da unutmayın. Bay bay.